Damarlar sadece yağdan ya da tuzdan yorulmaz. Bu konuda birçok kişi yanıltıcı bilgilere sahip. Önemli olan damarlara gece yeterince dinlenme fırsatı vermek. Eğer gece toparlanamazlarsa gündüzleri bu yükü taşımak zorunda kalırlar. Bugün size akşam saatlerinde damar ve sinir sistemini destekleyen etkili bir reçete sunacağım. Birinci malzememiz zeytin yaprağı uç zarı. İnsanlar genellikle bu özütün faydalarından bahsediyor. Ancak zeytin yaprağının en ince kısmı damar iç basıncını sessizce dengeler. İkinci olarak kakule tohumu kabuğuna bakalım. Bir baharat olarak görülen bu malzeme mikrosirkülasyonu artırma özelliği taşırken kalbi de hızlandırmaz. Üçüncü olarak melisa yaprağı sapı kullanıyoruz. Yaprağın kendisi değil, sapı damar ve sinir uyumunu düzenliyor. Ve en kritik dokunuş beyaz dut yaprağının orta damarı. Bu özel malzeme geceleri damarların gevşemesine yardımcı olur. Bu kombinasyonun en büyük avantajı ise vücudu uyarmadan ve zorlamadan gece moduna geçirmesidir. Yani bu doğal desteklerle hem damarlar hem de sinir sistemimizi sağlıklı bir şekilde destekleme şansına sahip oluyoruz.